Selam. Eskiden tiyatroya gidenler bilirler. Yılmaz Erdoğan'ın çok sevilen oyunlarından birisi olan Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü? Tam on sekiz yıl sonra yepyeni bir kadroyla film olarak Netflix'te seyirciyle buluştu. Sizin için incelediğimiz filme geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle gelelim bu güzel filmin kadrosuna. Güzel diyoruz çünkü bizi tatmin etti. Ama bir yerde gelecek izleyicileri büyük bir dezavantajla bekliyor olabilir. Neden böyle dediğimizi birazdan açıklayacağız. Bu videoyu yarın yayınlayacağımızı düşününce film size göre dün çıkmış olacak. O yüzden çok bir spoiler vermek istemedik. Gerçi bir biyografi filminde nasıl spoiler olabilir emin de değiliz. Biz olan bitenden bahsedelim en iyisi. Başrolde Ecem Erkek var. Ona yardım eden ve filmde yeri gerçekten çok büyük olan diğer isimler ise Engin Alkan, Devrim Yakut, Merve Dizdar, Ushan Çakır ve Bülent Çolak şeklinde. Yönetmen koltuğunda Andaç Haznedaroğlu var. Senaryo ise tabii ki Yılmaz Erdoğan'a ait. Dizinin konusu Gülseren adlı üstün zekalı bir kızın yaşadığı döneme ve çevresine ayak uydurmaya çalışması üzerine. Bir biyografi filmi aslında. Gülseren'in hayat hikayesini onun zekasını YouTube'da içerik olarak kullanmak isteyen biriyle olan görüşmesi üzerine dinliyoruz. Harry Potter'dan alışık olduğumuz hareketli resimler ve gazeteler bu filmde çok da güzel kullanılmış. Şaka bir yana efekt olarak gayet güzel kullanılmışlar. Devam etmeden önce az önce neden bazı izleyiciler için dezavantajlı dediğimizi açıklayalım. Sonra konudan devam ederiz. Öncelikle tiyatro oyunundan farklı olan tek şey bu YouTube meselesi. Onun haricinde her şey tiyatro oyunu ile neredeyse aynı şekilde ilerlemiş. Yeni izleyen yani bizim nesil için bu bir sorun değil ama tiyatro versiyonunun uzun yıllar yayınlandığını ve binlerce kişinin izlediğini düşünürsek eğer bu filmi bekleyen eski izleyiciler sıkılmış olabilirler. Hatta sıkılabilirler. Gülseren bin dokuz yüz elli bir yılında doğuyor ve doğduğu gün halası ateş böceklerini ilk kez görüyor. Gülseren'in üstün zekalı olması her şeyde fazla anlam aramasına ve her şeyi sorgulamasına sebep oluyor. Babası memurluğu bırakıp ticarete atılan ve pek de başarılı olamayan çok sevimli bir adam, annesi ise baskın ve kuralcı bir kadın. Halası ise her şeye mantıklı bakan aklı başında biri. Aynı evde yaşayan amcası ise ateist bir devrimci, dayısı ise dinine aşırı bağlı bir Müslüman. Hepsi aynı evde yaşıyor. Filmde belki de üzerine en çok düşünülmesi gereken ve anlam çıkarılması gereken durum bu diye düşünüyoruz. Bu kadar zıt karakterin siyasi çatışmaların bol olduğu bir evde uzun yıllar yaşaması günümüzde de herkesin ne kadar tezat olsalar bile beraber yaşayabileceğine büyük bir göndermeydi. Gülseren okuldan da zekasının getirdiği sorgulama ve ukalalığı yüzünden atılınca artık sürekli evde kalmak zorunda kalıyor. Aşırı laf sokması ve herkesin içinde argo kullanmaktan çekinmemesi Gülseren'i filmde çok komik göstermiş. Herkesin hayatlarındaki sorunlara rağmen çok neşeli olması, hep bir umutla yaklaşmaları eskiden insanların ne kadar da pozitif olduğunu gösteriyor. Tabii bu sadece dışarıya karşı kullanılan bir maske de olabilir. Filmdeki siyasi göndermeler bir yerden sonra gönderme olmaktan çıkıp Direkt olarak olan biten üzerine konuşmaya dönüyor. Aynı şekilde dini göndermeler de çok netti. Dönemin sıkıntıları çok güzel işlenmiş. Kardeş kardeşi vurur mu, kadın olmak bir ceza mı gibi çok güzel anlamlı ifadeler kullanılmış. Filmde döneme göre ne kadar eğitimli bir ailede olunsa bile bir kadın için en önemli unsur evlilikmiş gibi davranılmış. Annesinin dayatmaları da görücü gelince sevinmesi de bundan. Gülseren ateş böceklerine takıntılı ve her fırsatta eline fenerini alıp onları görmek için avluya çıkıyor. Onun dışında kimse dikkat etmediği için annesi dahil birçok kişi ona deli diyor. Aslında film boyunca ateş böceklerini görenlerin hepsi Gülseren ile bağ kurmayı başaran kişiler. Halası, babası, aşık olduğu adam. Film çok neşeli ve hareketli başladı. Gülseren babasını kaybedene kadar da bu şekilde devam etti. Daha sonra bir olgunluk sürecine girildi ve yavaş tempoda devam etti. Bu ise insanın yaşam döngüsünde çok güzel bir göndermeydi. İlk kaybı yaşayana kadar hayat hep enerjik ve neşelidir. Ondan sonrası ise gitgide yavaşlar. Sonra da ölüyoruz zaten. Bir süre sonra Gülseren'in hep birilerini kaybedişini izledik. Babasını, evlenip giden halasını, sürekli tutuklanan amcasını, dayısını, en sonunda annesini. Bu süreçte gelişen karakterini de çok güzel gördük. Belki bu zamana kadar incelemesini yaptığımız en güzel filmdi. İçeride bir yerlerde tuhaf bir burukluk bıraktı. Tabii daha bitirmedik. Filmde Gülseren'in babasını kaybettiğinde Allah ile konuşması çok cesur bir sahneydi. Muhtemelen buradan büyük bir tepki gelecektir. Hem bu kadar yakın hem de nasıl bu kadar uzak kalınabiliyor diye. Ne olursa olsun gerçekten çok duygusal bir sahneydi. Filmde ufak da olsa bir yerde Yılmaz Erdoğan'ı gördük. Onun olduğu kısımlar da gayet eğlenceliydi. Gülseren her ne kadar sürekli bir kayıp yaşasa da kendini toparlamayı başarıyor ve eski neşesini de kazanıyordu. Ama bir yerden sonra artık bunun için uğraşmadı ve dayanamadı. Filmde zaman geçtikçe araya giren karakterler çok güzel şekilde yerleştirilmiş. Evet, buradaki isimlerin büyük bir kısmı tiyatrocu ve bu yüzden daha büyük oynuyorlar ama yine de bazı kısımlar hariç göze batmadı diyebiliriz. Daha ilk günden sosyal medyada bunun üzerine birkaç eleştiri yazmışlar bile. Filmin bazı sahneleri çok uzundu. Hatta gereksiz uzundu. Bir süre sonra hem yavaş hem de uzun sahnelerle ilerlemesi ya da başta fazla hızlı gidip devamında bunların gelmesi sizi sıkabilir. Ama bu filmi kötü yapar mı? Sanmıyoruz. Filmdeki bir sorun da zaman atlamaları belirtilmedi. Mesela bir sahne önce daha gençken bir sahne sonra orta yaşlı hale geliyorlar ve dönemin tarihini belirtmedikleri için bu durumu anlarken zorlanmamıza sebep oldular. Görücüye geldikleri sahnedeki tiplemeleri de beğenmedik. Ama az önce de belirttiğimiz gibi ilerleyen süreçte dahil olan karakterler çok güzeldi. Veli'nin ölüm sahnesi de, aşık olduğu adamla geçirdiği süre de, yaşlanıp çok sevdiği konağını bir pansiyon haline getirdiği dönemde çok güzel gösterilmiş. Belki de en çok duygulandıran sahnelerden birisi annesine sinirlendiğinde o ölmeden önce yaptığı konuşma olabilir. Açıkçası orada Ecem Erkek'in oyunculuğuna bayıldık. Filmin tamamında çok güzeldi ama o sahne gerçekten hissediliyor. Her ne kadar senaryoya yeni bir şeyler katılmamış olsa da bizce bu filmi kesin bir yargıyla izlemeyin. Son zamanlarda komedi dram kategorisinde yayınlanmış filmleri göz önüne alırsak eğer hem komedi unsurunu hem de dram unsurunu en doğru şekilde kullanmış olan film bu film olabilir. O yüzden on sekiz yıl öncekiyle aynı olması sizi korkutmasın.
Bu arada günümüze gelinen son sahneyi göz önüne alıp o billboardlar için söylüyorum. Kardeşim, Times Meydanı'nda mıyız? Dışarıda nerede o kadar çok ekran? Belki de filmde gerçeği yansıtmayan tek mekan o sahnedeydi. Filmin renkleri ve eski dönemin havasını vermek için kullanılan unsurların tamamı çok kaliteliydi. Filmi izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.